Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl bu mouse'u değiştireceğimizi göstereceğim. İlk olarak mouse'umuz gördüğünüz gibi eski püskü kötü bir mouse yani. Biz nasıl bunu oyuncu mouse yapacağız? Açıklama kısmında verdiğim linke geliyoruz ve buraya Night Diamond yani Diamond yazıyoruz. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ben kırmızıyı seviyorum. Kırmızı güzel. Bu baya değil, free download. Yani bedavaya yüklüyorsunuz. Bu ne gerek var diyorum. Ben niye para vereyim yani, değil mi? Bedavaya yüklüyoruz. Free download. Ve bunu tıklıyoruz. Buradaki bu simgeye tıklıyoruz. Sonra sağ tık ve şurada Exit to Night Diamond ve 3 bilmem ne bir şeyler yazıyor. Şuna bunlar değil, aç var, altına bu var, bu var ve üçüncüye, açtan üçüncüye geliyoruz. Tıklıyoruz ve bunu geldik. Evet, neredeydi o? Bu. Bunu atıyoruz buraya. Attık mı? Atamadık bir saniye. Attık. Atmadık. Ha, attık. Evet. Attık. Bunu açıyoruz. Buna bak. Tıklıyoruz. Buradan bu reinstaller.inf yazan şeye sağ tık ve yükleye tıklıyoruz. Aç diyoruz. Evet diyoruz. Yükleniyor. Evet. Yüklendi arkadaşlar. Şimdi indirilenler kısmına gelip buradaki şeyleri silelim. Gerek yok sonuçta. Aldık. Sildik. Şuradakini de silelim. Çünkü artık işimiz kalmadı bunlarla. Burayı da kapattık. Şimdi sağ tık yapıyoruz. Kişiselleştir diyoruz. Buradan temalar kısmına geliyoruz. Ve fare imlecine geliyoruz. Buradan işaretler ve buradan Night Diamond Ruby Red seçiyoruz ve Göz atlıyoruz. Ben şey yapacağım. Onu seçtiğinde uygula diyeceksiniz ama ben bir saniye. Bunu yapıyoruz. Sonra uygula diyeceğiz. Ama bende neden olmadı? Yok diyoruz. Sonra sizde yok olacak zaten. Night Diamond'a tıklayacağız. Ve uygula diyeceğiz. Böyle gözükecek. Her şey burada hazır. Ve uygula dediğimiz zaman evet. Evet, artık mouse'umuz istediğimiz gibi oldu. Bakın. Mis gibi mouse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.